Merhaba, hoş geldiniz. Snapdragon S yirmi F'den elde ettiğim üç günlük deneyimlerle karşınızdayım. Kutu açılımında videonun altında çok fazla yorum vardı. Nasıl, memnun musun, pil vesaire nasıl diye. Sorulara toplu cevap vermek için bu videoyu çekmek istedim. üç gündür cihazı on yedisinden beri kullanıyorum. Bugün ayın yirmisi. Kutusu da şurada. Şu an videoyu Snapdragon S yirmi F ile dört K otuz F P S'te çekiyorum. Neden altmış F P S değil? altmış F P S'te bir limit yok. Hani beş dakikadır on dakikadır. Cihazın gücü yettiğince çekiyor ama ben niye otuzda çektim? Çünkü bu işin standartı otuzdur, yirmi beştir, yirmi dörttür. Başka özel bir sebebim yok. Videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Videolarımı izleyenlerin yüzde doksan civarı kanalıma abone olmuyor. Abone olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorumlara S yirmi F hakkında nasıl video istiyorsunuz? Oyun testi olur, kamera testi olur, hani ekrandan memnun musun diye. Asıl incelemede nelerden bahsetmemi istiyorsunuz? Bunları yazarsanız ben dikkate alırım. Lafı çok uzatmadan başlayalım. Cloud Mint modeli var bende. Renginden çok memnunum. Diğer renklerini daha çok beğenen insanlar var ama baktım kararsız kaldım. Ya bunu alayım dedim, aldım geçtim. Hiç de pişman olmadım. Kasasından bahsetmek gerekirse çerçeveler alüminyum, kasa plastik. Samsung'un eski leğen plastikleri gibi plastik değil ama en nihayetinde plastik. Babam telefonu ilk eline aldığında bunun kabı mı var dedi. Yani öyle bir plastik düşünün. Bir mağazada elinize alın, deneyin. Bence çok rahatsız edici bir deneyim değil. Elbette bu fiyat bandındaki satılan bir cihazda cam kasa olmasını beklerdik ama e ben yarın bir gün bu cihazı alacağım, kılıfı takacağım. Zaten telefon ömrü boyunca plastik hissiyatını hissedeceğim. O yüzden bu konuyu ben kendime çok fazla dert edinmedim. Cihazda stereo hoparlör var. Ben alttaki hoparlörünün üstteki hoparlöre göre biraz daha fazla güçlü olduğunu hissettim. Bunu neden diyorum? Çünkü bundan önce OnePlus yedi T kullanıyordum. Onun iki hoparlörü de birbirine daha dengeliydi bu cihaza göre. Kimini rahatsız edebilir, kimini rahatsız etmez. Ama benim dikkatimi çekti. Bence tasarıma girebilecek detaylardan birisi, cihazda üç buçuk milimetre jack giriş yok. Type-C'den ses almanız gerekiyor. Ancak benim daha önce OnePlus'ta kullandığım, gözüküyor mu bilmiyorum, Ugreen'in üç buçuk milimetrelik bir Type-C dönüştürücüsü vardı. Bu OnePlus'ta sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Fakat bu cihazda çalışmıyor. U S B aygıtı tanınmadı diyor. Bunu ben otuz beş T L'ye aldım. Bunun seksen T L'lik D A C'lı bir modeli var. Onu kullanmanız gerekiyor. Veya Samsung'un orijinalini kullanmanız gerekiyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam Apple'ın Type-C üç buçuk milimetre dönüştürücüsünde de D A C vardı. Ben daha bir dönüştürücü almadım. Samsung'un orijinalini veya şu şunun seksen T L'lik D A C'lisini almayı düşünüyorum. Gelsin deneriz. Bir incelemede hani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye söylerim. Bu benim için çok büyük bir eksi. Telefon geldiğinden beri kablolu kulaklık kullanamıyorum maalesef. Bu size yüz T L masraf, aklınızda bulunsun. Madem cihazın soketlerinden bahsediyoruz, buradan devam edelim. Cihazın kutusundan sanırım ta Note dörtten beri, Galaxy Note dörtten beri. Tamam kesin olmasın ama ben Galaxy S yedi kullanıyordum. Galaxy S yediden de birebir aynı adaptör çıkıyor. Samsung'un şu on beş wattlık adaptör çıkıyor. Bu cihazı bir buçuk saatte şarj ediyor. Ben şarj döngülerini ekrana koyarım. Bir defa şarj döngüsünü kaç dakikada ne kadar şarj ediyor diye almıştım. Bu şarj aleti kötü. Bu şarj aleti on beş wattlık bir şarj aleti. Yavaş şarj ediyor. OnePlus yedi T'de otuz wattlık bir şarj aleti var. otuz dakikada yüzde altmış altmış beşi doluyordu. elli dakikada da yüzde yüzü doluyordu. Bu cihazda benim bir buçuk saat beklemem gerekiyor. OnePlus tarafında bu hızlı şarj bir rahatlıktı. Burada böyle bir adaptörün çıkması bence büyük bir eksi. Cihazın büyük eksilerinden birisi. Cihaz yirmi beş watt hızlı şarj destekliyor. Fakat hem kabloyu almanız gerekiyor hem adaptörü almanız gerekiyor. Samsung'un sitesinde yirmi beş wattlık bir adaptör var. iki yüz yetmiş T L satılan. Sanırım onun kutusundan Type-C kablo da çıkıyor. Çünkü yirmi beş wattlık adaptörün diğer çıkışı da Type-C. E, telefonun girişi de Type-C. Çift taraflı Type-C kablo almanız gerekiyor. Dediğim gibi sanırım Samsung'un iki yüz yetmiş T L'ye sattığı adaptörün yanında kablo da çıkıyor ama siteyi kontrol edin.
Ama her şeyi özetlediğimizde en nihayetinde hızlı şarj için yirmi beş watt hızlı şarj için cebinizden bir iki yüz T L para çıkacak. E ne olur hani piyasadan Power Delivery destekli başka bir adaptör alırsınız, bir kablo alırsınız, yine o fiyatlara iki yüz iki yüz elli T L'lik fiyatlara geliyor. Ben hızlı şarj aleti almayı düşünmüyorum. Bir daha para vermeyi düşünmüyorum açık konuşmak gerekirse. Bu şarj aletiyle idare edeceğim. Madem şarj adaptöründen bahsettik, pille devam edelim. Bu cihazda dört bin beş yüz miliamperlik bir pil var. Cihazı üçüncü dolduruşum falan. İlk iki dolduruşumda beş ve beş buçuk saatlik, ikisi de beş buçuk saatlik bir şarj ömrü aldım. Bu bazılarını az görebilir ama ben cihazı yüksek parlaklıkta kullanıyorum. Ayrıca cihazın ilk bir hafta pil performansını size göre oturttuğunu söylüyor diğer kullanıcılar. Donanım Haber'deki kullanıcılara dayanarak ben bu bilgiyi size veriyorum. Ama şöyle söyleyeyim, hissiyat olarak pil performansının OnePlus yedi T'den daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Onda bir günü çıkarmayacak hissiyatı vardı. Bunda öyle bir günü çıkarmam ben, pilim şöyle gider böyle gider bir hissiyatı alamadım. Pilin iyi olduğunu söyleyebilirim bana göre. Evet, beş buçuk saat az olabilir. Bunu bir hafta sonra, iki hafta sonra ne durumda olduğunu göreceğiz. Bir de şöyle ince bir detay var. Hem birinci şarj döngüsünde hem ikinci şarj dolumunda ben bu cihazda Minecraft'ta oynadım, P U B G'dir vesairedir, Wild Rift'tir onu da oynadım. Yani oyun oynadım, oyun oynamaktan kendimi geri almadım. Keza dışarı çıktım, bir buçuk saat boyunca aktif bir şekilde G P S kullanıldı. Samsung Health arkada çıktı, sürekli benim konumumu takip ediyordu. Mobil veri kırk kırk beş dakika açıktı o senaryoda. Telegram'dan olsun, WhatsApp'tan olsun mesajlaşıyordum, fotoğraf çekiyordum, fotoğraf gönderiyordum. Yani cihazın şarjı uzun gitsin, ekran süresi çok olsun diye kendimi kasmadım. Pil konusunu bitirdikten sonra ekran kısmına gelelim. Bu cihazın vukuatlı değil de tartışmalı konularından birisi ekran. Bir defa şimdi yüz yirmi hertz, doksan hertz'den yüz yirmi hertz'e geçtiğimde inanılmaz bir fark var. Ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu anlatılmaz yaşanır. Bir mağazaya gidin bu cihazın ekranını deneyin. Ama cihazın ayarlarından kontrol edin. Ekran kısmında yüz yirmi hertz'e ayarlı mı diye. Şöyle söyleyeyim. Su gibi akar derler ya. Aynen bu cihazın ekranı su gibi akıyor. Ben doksan hertz'lik bir cihazdan yüz yirmi hertz'lik bir cihaza geçtim. Ona rağmen bu kadar ciddi bir fark var. Ben daha önce böyle farkı, hatta böyle bir farktan daha büyüğünü OnePlus beş T'den, ki onun ekranı altmış hertz'tir, OnePlus yedi T'ye geçerken yaşadım ki yedi T'nin ekranı da doksan hertz'tir. altmış ile doksan arasındaki fark doksan ile yüz yirmi arasındaki fark kadar yok. Ama yine ciddi bir fark olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Ekran tazeleme kısmını geçtikten sonra bu cihazın panel kalitesi ne kadar iyi? Bir defa şöyle söyleyeyim, yedi T'nin paneli çok çok kaliteli. Ben genel olarak ona kıyaslıyorum bu cihazı şu an. Bu cihazın panelinin gayet kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Ha, beğenmeyenler vardır. S yirmi bir ile olur, S yirminin kendisiyle olur, başka başka cihazlarla kıyaslayanlar olur. Ama beş bin yedi yüz T L'nin ekranı bence bu. Daha fazlası olabilir miydi? Elbette olabilirdi ama fiyat yükselirdi. Ben bu cihazı abartı bir şekilde övmek veya yermek istemiyorum. Neden? Çünkü övdüğüm zaman Snapdragon S yirmi F'ye dair birçok video yaptım. Kardeşim sen fanboy musun Snapdragon S yirmi F, S yirmi F ve Samsung'dan para mı aldın diye söylenecek bir topluluk var. E diğer tarafta yerersem de cihaz hakkında olumsuz bir önyargıya sahip, olumsuz bütün yorumları toplamaya hazır bir topluluk var. Bu yüzden bu cihazı överken de yererken de çok uç noktalara gitmek istemiyorum. Ekran konusunda söylemem gereken noktalardan birisi de şu. Bu cihazın Snapdragon'u ilk çıktıktan beri donanım haberde. Şiddetli güneş ışığı altında eğer cihaz ısınırsa ekranın parlaklığının kıstığı yönündeydi.
Birçok kişi de bundan şikayetçiydi. Bunun dozunun çok fazla olduğunu söyleyen var. Evet kısıyor ama benim için çok fazla bir şey fark etmedi diyenler var. Keşke kısmasaydı ama yapacak bir şey yok diyenler de var. Yani bu cihazın parlaklığı konusunda çok çeşitli yorumlar var. Ben bugün cihazı güneş altında kullanırken cuma namazında ekranın parlaklığını kıstı. Ben bunu okuyabiliyor muyum güneş altında? Evet, ben bunu güneş altında okuyabiliyordum. Ama kıstı mı? Evet kıstı. Kimini rahatsız eder, kimini benim gibi rahatsız etmez. Ben burada hiçbir şey söyleyemem. Burada nesnel olmayan bir yorum yapmak istemiyorum ama beni çok fazla rahatsız etmedi. Donanım rahatsız eden insanlar var. Bir şey diyemiyorum. O yüzden bu konuyu size bırakıyorum. Mesela yine bu parlaklık kısmasına dair bir detay söyleyeyim. Bugün Minecraft oynuyordum cihazda. Klavyeyi bağladım, fareyi bağladım. Cihaz Type-C portundan hem klavyeye hem fareye güç veriyordu. Aynı zamanda oyun çalışıyordu ve cihazın parlaklığı en yüksekteydi. Ben oynadım, oynadım, oynadım. Cihazın parlaklığına o sıra dikkat etmiyorum çünkü oyunun kendisine daldım. Sonra bu klavyedir, faredir bunları söktüm. Oyunu kapattım. Cihazın parlaklığı hala en yüksekte. Bir anda cihazın parlaklığı bir miktar arttı. Evet dedim, yani ben oynarken bunu kısmış demek ki bu donanım haberde söyleyen adamlar boşuna söylemiyormuş. Ama ben rahatsız oldum mu? Ben rahatsız olmadım. Buna rahatsız olacak adam var mıdır? Vardır. O yüzden bir şey diyemiyorum bu konuda. Bir de ekran kısmında son olarak eklemem gereken bir şey var. Bu konuyu çok uzattım biliyorum ama dokunma problemi vardı S yirmi F'nin ilk versiyonlarında. Bunu güncellemelerle Exynos olanlar da zaten çözdüler. Ben bu cihazda herhangi bir dokunma problemine rastlamadım. Bunu da not olarak düşmek istedim. Şimdi bu cihazın bu kadar önemli olmasına sebebiyet veren noktaya gelelim. Donanım, yani Snapdragon sekiz yüz altmış beş. Bunun önce Exynos dokuz yüz doksanlı S yirmi F ile bu cihaz aslında birebir aynı. Fakat o cihaz Exynos dokuz yüz doksan çok fazla ısınıyordu. Çok fazla ısınması bir problem değil. Şu an bütün cihazlar ısınıyor. iPhone on birde ısınıyor, on iki Pro Max'de ısınıyor, S yirmi bir Ultra'da ısınıyor. Şu an bu havada ısınmayan bir cihaz yok. Bu cepte. Ama Exynos dokuz yüz doksan çok ısınmasının yanı sıra çok ciddi throttle yiyordu. Hatta uygulama kapatıyordu. Ne yapıyordunuz mesela? Video çekiyordunuz, bitiriyordu. Mesela WhatsApp görüntülü görüşme yapıyordunuz, uygulamayı kapatıyordu. Görüntüyü kapatıyordu. Burada cihazın ısınması sorun değil. Cihaz vaat ettiği bir işi yapamıyordu. Bu yüzden Exynos dokuz yüz doksan S yirmi F'yi kullanan kullanıcılar da inanılmaz derecede bu cihazdan şikayetçiydi. Şimdi Snapdragon sekiz yüz altmış beş ısınmıyor mu? Bakın altını çiziyorum. Isınmıyor diyen ne yapıyor bilmiyorum. Snapdragon sekiz yüz altmış beş ile S yirmi F'ye ısınıyor. Kasasında da sıcaklığı hissettiriyor. Özellikle kamera bölgesinde bu cihaz ısınıyor. Ama nerede ısınıyor, nasıl ısınıyor? Hava sıcak. Oda çok sıcak, ben kendim piştim. Mesela şimdi video çekiyoruz, ısınıyor. Ama şu an hala video çekiyor. yirmi dakika oldu, yirmi bir dakika oldu. Ben bunu kırpa kırpa on iki on üç dakikaya indiririm ama şu an yirmi dakikadır çekim yapıyor ve bu cihaz ısınıp video kaydını kapatmadı. Mesela oyun oynuyorum. Oyunda ben Samsung'un dahili F P S sayacıyla F P S takip ediyorum. Oyunda herhangi bir throttle yemiyor. Mesela bu cihazın benim çok hoşuma giden noktalarından birisi, çok önemli noktalarından birisi bence. Bu cihaz Minecraft'ta ki Android'deki Minecraft eşittir Windows ondaki Bedrock sürümü. sekiz Chunks'ta Minecraft oynayanlar bilir. yüz yirmi F P S çalıştırıyor oyunu. yüz yirmi F P S. Şey değil yani. Hani dersiniz ki F P S sayacı yüz yirmi gösteriyordur ama oyun altmış çalışıyordur. Hayır. Bilgisayarda da yüz kırk dört F P S Minecraft oynayan biriyim ben. Evet, bu cihaz gerçek native doğal şekilde yüz yirmi F P S Minecraft oynatıyor. Ve throttle yemiyor. Yediği throttle maksimum yüz F P S, doksan beş F P S. Hani oradan buradan bir creeper gelir. Creeper patladığında bir seksen F P S'lere kadar düşüyor. Sonra hemen kısa bir süre içerisinde yüz yirmi F P S'e çıkıyor. Genel olarak da throttle yese bile kendini yüz on F P S, yüz F P S seviyelerinde tutuyor.
Şimdi ben öyle sabit, çok sabit yüz yirmi F P S gidiyor demiyorum. Ama yüz on olur, yüz beş olur. Bu F P S'lerde bu cihaz geziniyor. Bu müthiş bir şey. Bu bakın benim bu söylediğim bu cihazın performansına dair çok açık ve net bir örnek. yüz yirmi F P S Minecraft diyorum. Minecraft Android'de çok ağır bir oyundur. Oynayanlar bilir. Ha, ben bunu otuz iki chunks'a çekiyorum. Cihaz çakılıyor. otuz F P S. Ama bugün Android cihazların hangi Android cihazı getirirseniz getirin. Belki sekiz yüz seksen sekizlerde durum daha iyidir ama sekiz yüz altmış beşliler için konuşuyorum. otuz iki chunks'ta Minecraft çakılıyor. Bir yedi T'de de denedim. otuz iki chunks'ta Minecraft çakılıyor. Ama sekiz chunks'ta cihaz yüz yirmi F P S çalıştırıyor. yirmi chunks'ta altmış F P S çalıştırıyor. Elbette ben bunun ileride testini yapacağım. Ama performansına dair size bir örnek olması için ben bunu anlatıyorum. Bakın yirmi beş dakika oldu. Cihaz video kaydını dört K otuz F P S video kaydını hala devam ediyor. Pencere kapalı, perdeler kapalı. Şurada softbox var. Bu softbox'un ışığı ampul direkt orayı ısıtıyor. E, odanın içi sıcak, hava sıcak. Buna rağmen cihaz video kaydına devam ediyor. Exynos olsaydı muhtemelen video kaydını burada kesecekti. Zaten biz burada ben videolarımda ısınmıyor kaydını koydum. Ama ısınmıyordan kastım benim şu. Bu cihaz ısınıyor mu? Evet ısınıyor. Ama bu cihaz throttle yemiyor. Yese de az bir miktar yiyor. Ayrıca bu cihaz bir işlemi ben ısındım dediği için yapmamazlık yapmıyor. En azından kendi deneyimlerimde ben böyle bir şeye rastlamadım. Bu yüzden siz bu cihazı aldığınızda sepserin bir cihaz bekliyorsanız hayır beklemeyin. Bu cihazı almayın. Çünkü aslında bu fiyat bandında Poco F üç de olur. Ne bileyim Mi on T olur. Mi on T Pro olur. Poco F iki Pro olur. Bunlarda da sepserin bir cihaz bulamayacaksınız. Ama mesela burada Poco F iki Pro'dan bahsedersek onda çok ciddi bir soğutma bloğu var. Benzersiz bir soğutma bloğu var. Ekran altmış hertz. O bu saydığım diğer cihazlardan hatırı sayılır derecede olmasa da daha serin çalışacaktır. Mesela Mi on T ve Mi on T Pro. Onların kasaları rahatsız edici derecede kalın ve ağır. Hacim büyük. O cihazlarda bu kasanın avantajını kullanmasıyla birlikte bundan biraz daha serin çalışabilir. Ama en nihayetinde Snapdragon sekiz yüz altmış beş olduğu yerde ısınmadan kaçış yok. Cihaz ısı hissettiriyor mu? Evet, cihaz ısı hissettiriyor. Bu yüzden bu konuya siz takıyorsanız bu cihazı almayın. Ama ben kendi adıma konuşursam bu cihazın performansından memnunum. Arayüz performansından da memnunum. Bilen bilir, OnePlus'ın arayüz deneyimi çok iyidir. Bomboştur ama çok hızlı çalışır, çok rafine çalışır. Samsung'un One U I'de yüz yirmi hertz deneyimi de birleştiğinde gayet akıcı, su gibi akan bir arayüz. Ama şunu not düşmek istiyorum. OnePlus arayüzündeki rafineriliği ben One U I'de bulamadım. Onun bir tık altında. Kötü değil. Gayet iyi bir arayüz deneyimi var performans olarak. Ama sanki OnePlus yedi T'nin bir tık bir tık sadece bazı noktalarda daha iyi gibi geldi. Ama bu bir tık diyorum, yani benim gibi çok dikkatli kullanıcılar bunu fark edebilir. Mesela OnePlus'tan devam edelim. Donanım Haber'de OnePlus sekiz T'den Snapdragon S yirmi F'ye geçen bir arkadaş var. Ben ona sorduğumda nasıl bir deneyim elde ettiniz? S yirmi F güzel ama mesela OnePlus'ın arayüzü bir tık daha hızlı dedi bana. Ben o konuda arkadaşa takılıyorum. Bomboş olduğu için arayüz, Google'un stok Android'ine çok yakın olduğu için daha rafine bir arayüz var ortada. Ama bu dediklerim sizi korkutmasın. Ta en başta dediğim gibi olumsuz yorumları hemen havada kapmaya çalışan bir topluluk var. Bu cihazın arayüzü gayet iyi çalışıyor. Üstüne üstlük madem arayüze girdik, arayüzden devam edelim. One U I müthiş bir yazılım. Abi her şey var, her şey var. Öyle bir kamera yazılım var ki hani OnePlus kırk fırın ekmek derler. Ne kırkı? seksen fırın, yüz yirmi fırın, bin fırın ekmek yese Samsung'un kamera arayüzünün özelliklerine yaklaşamaz. Bakın yaklaşamaz. Pro video var, pro fotoğraf var, portre video var, portre fotoğraf var, gece modudur var. Ya bir sürü özellik var, denemedim. A R alanı diye bir şey var, denemedim. Birçok özellik var, denemeye fırsat bile bulamadım.
Mesela OnePlus'tan bahsettik. OnePlus'la kıyaslıyoruz. OnePlus'ın stok kamera uygulamasında mikrofon taktığınızda mikrofonu çalıştırmıyor arkadaşlar. Stok kamera uygulamasına hangi mikrofonu takarsanız takın o mikrofondan ses kaydı almıyor. İlla kendi dahili mikrofonlarıyla ses kaydı alıyor. Bakın ben bu şu gördüğünüz HyperX Quadcast'te OnePlus'ın Type-C U S B dönüştürücüsüyle S yirmi F'ye taktım. Arkadaşlar kamera yüzünde bununla ses kaydını almayı geçtim. Pro video kısmını açıyorsunuz. Orada Bluetooth mikrofonla mı kaydedilecek? Cihazın dahili mikrofonuyla mı kaydedilecek? Yoksa bu U S B'den taktığın mikrofonla mı kaydedilecek? Onu bile seçebiliyorsun. Veya hepsiyle kaydet seçeneği var. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Bütün mikrofon seçeneklerinin altında desibel arttırıp azaltabiliyorsunuz. Eksi altı veya artı altı desibel verebiliyorsunuz. on iki de olabilir, tam hatırlamıyorum ama böyle özellikler var Samsung'un kamera arayüzünde. OnePlus'ın hayalleri bile yetişmez buraya. Bu yüzden ben yazılım konusunda çok mutluyum. Kamera yazılımı derya deniz. One U I'nin kendi içindeki özellikle de OnePlus'a bin basar. Bu yüzden ben hani evet OnePlus'ın yazılımı bir tık daha rafine, daha ne diyeyim stabil mi diyeyim diyeyim. Yani istediği kadar stabil çalışsın. Bu kadar özellik yanında OnePlus'ın arayüzü hiçbir şey. Hiçbir şey, ben bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada biraz ben size taraflı yorum yapmış gibi gözükebilirim ama maalesef hani OnePlus'ta arayüz yok arkadaşlar. Gerçeklikte yer kaplamıyor. Evet çok güzel bir arayüz, çok hızlı bir arayüz ama gerçeklikte yer kaplamıyor. Bu arada mesela şu an otuz bir dakika oldu ve S yirmi F hala video kaydına devam ediyor. O da çok sıcak. Bilmiyorum terler. Çok fazla terlememişim ama otuz bir dakika oldu dediğim gibi ve cihaz hala kayda devam ediyor. Her şeyi anlattık, bir kamera kaldı. Şimdi kameradan bahsetmek gerekirse bu cihazın arka ana kamerası mükemmel. Bakın nokta. Mükemmel. Bu fiyat bandının açık ara en iyi kamerası. Bunu rahatlıkla ben söyleyebilirim. Çünkü bu cihazın arka ana kamera sensörü Snapdragon S yirmi, Snapdragon S yirmi Plus, Snapdragon S yirmi bir, Snapdragon S yirmi bir Plus'la aynı kamera sensörü olan I M X beş yüz elli beşi kullanıyor. Bir söylenti Sony Xperia bir Mark iki ve Mark üçte de bu I M X beş yüz elli beşin aynısı fakat farklı adlandırılmış olan I M X beş yüz elli yedinin kullanıldığı söyleniyor. Düşünün nasıl yetenekli bir kamera sensörü olduğunu. Birkaç tane örnek koyacağım. Gece otomatik modda düşük ışık fotoğrafları müthiş. Gerçekten müthiş. Düşük ışıkta gece modu gerçekten müthiş. O I S'si çok iyi, E I'si çok iyi. Gündüz videosu zaten tartışılmaz. Gece video performansı da fotoğraf performansı kadar iddialı olmasa da gece çok çok iyi bir video performansı var düşük ışıkta. Arka ana kamerası için hiçbir şey denmez. Mükemmel bir arka ana kamera performansı var. Benim de zaten bu cihazı alma sebeplerimin başında birinci olarak arka ana kamera performansı geliyor ve ben bu konuda hiç mutsuz olmadım. Tamamen memnunum. dört K altmış F P S'i sınırsız bir şekilde çekebiliyor arka ana kamera ve dört K altmış F P S'te video sabitlemeyi açabiliyorsunuz. Video sabitleme konusunda eski Samsung'larda olduğu gibi herhangi bir dört K altmış F P S açamazsın, altmış F P S açamazsın diye bir sınırlama yok. Ancak madem altmış F P S dedik, dört K altmış F P S olsun, bin seksen p altmış F P S olsun, geniş açı veya üç x optik zoom kamerasıyla altmış F P S video çekemiyorsunuz. Eğer sizin için geniş açı altmış F P S video önemliyse mesela bundan iki bin T L pahalı olan iPhone on bir altmış dört gigabayt var. Onda evet geniş açı kamerasıyla gerçekten iyi bir geniş açı dört K altmış F P S video performansı alabiliyorsunuz. Bu cihazın üç x optik zoom kamerasıyla da geniş açı kamerasıyla altmış F P S video herhangi bir, bakın tekrar altını çiziyorum, dört K altmış F P S'de çekemiyorsunuz. bin seksen p altmış F P S'de çekemiyorsunuz. altmış F P S'i açtığınız an o seçenekleri kapatıyor, sadece arka ana kamerasını çekiyor.
Ana kamera performansını bitirdikten sonra üç x optik zoom kamerası hakkında bahsetmek gerekirse benim tahmin ettiğimden daha başarılı. Düşük ışık performansı tahmin ettiğimden çok daha iyi. Gece moduyla çektiğin zaman gerçekten ortaya iyi sonuçlar çıkıyor. Onun da birkaç tane örneğini koymaya çalışacağım. otuz x zoom yani gece çamur gibi çekiyor. Gündüz iyi ama gece çamur gibi çekiyor. Bir de otuz x'te cihaz size sabit tutmanıza yardım ediyor. Gerçekten o görüntüyü sabitliyor. Çünkü bildiğiniz gibi zoom yaptığınızda fotoğraf çekmek zordur. Bu cihaz bayağı kendi içindeki özellikleriyle bu işi kolaylaştırmış. Ayrıca O I S de var zaten üç x optik zoom kamerasında. Ben zoom kamerasından memnun kaldığımı rahatlıkla söyleyebilirim. Geniş açı kameraya gelirsek. Yani ben bugüne kadar neredeyse hiçbir cihazda adam gibi bir geniş açı kamerası göremedim. Gündüz tamam ama bu geniş açı kamerasının özellikle gece düşük ışıkta video performansı çok kötü. Örneğini koyar mıyım? Sonraki incelemeye bırakır mıyım bilmiyorum ama kötü olduğunu söyleyebilirim. Geniş açı kamerasıyla çektiğiniz düşük ışık fotoğrafları, gece moduyla çektiğiniz düşük ışık fotoğrafları yeterince iyi ama geniş açı kamerasından ciddi işler beklemeyin Snapdragon S yirmi F E'nin. Şimdi ön taraftaki kameraya geldiğimizde ön tarafta otuz iki megapiksellik bir ön kamera var. Bu cihazın zayıf karınlarından birisi ön kamera. Kısaca yorum yapmak gerekirse gündüz fotoğrafı güzel. Güzel. Çok iyi demiyorum. Güzel. Gündüz videosu bence çok iyi. Bence çok iyi. Yani en azından bana öyle geldi. Ama iş dışı ışığa geldiğinde cihazın video performansı da, ön kamerasının video performansı da, ön kamerasının fotoğraf performansı da bence çok ciddi incelemesem bile ilk izlenim olarak söylüyorum bunu, serbest düşüş yaşıyor. Ben birçok kişinin bu cihazın düşük ışık ön kamera performansından çok mutlu olacağını düşünmüyorum. Hatta çoğunun mutsuz olacağını düşünüyorum. Bir mağazada gidin inceleyin ama mağazada çok ışıklı bir ortamda ne kadar deneyebilirsiniz bilemem. İncelemeyi beklerseniz belki çok fazla örnek paylaşırım. Ön kamera performansını açık konuşayım. Gündüz iyi ışıkta tamam ama gece performansı yok yani. Başarılı değil. Cihazın zayıf karınlarından birisi, bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yine bu ön kamerada önemli noktalardan birisi, cihaz dört K altmış F P S video çekebiliyor. Ancak dört K altmış F P S'te ve dört K otuz F P S'te video sabitleme ön kamerada açılamıyor. Video sabitleme bin seksen p ve altmış F P S altında ön kamerada açılabiliyor. Bu bence önemli bir detay çünkü ön kamerayla bir video çekmek istiyordum geçenlerde. dört K altmış veya dört K otuz F P S'te video sabitleme açık olmadığı için ben bu videoyu bin seksen p altmış F P S çektim. Gayet iyi bir görüntü çıktı ortaya ama neden dört K altmış ve otuz F P S yok? Bunu gerçekten bilmiyorum. Şimdi şuradan Audacity programına bakıyorum çünkü sesi buradan kaydediyorum. otuz sekiz dakikalık bir video olmuş. S yirmi F E hala dört K otuz F P S video kaydına devam ediyor. Gördüğünüz gibi hani bir ısınma olsa, hani ciddi bir ısınma olsa, throttle diyen bir ısınma olsa bu video kaydını durdururdu. Hala devam edebildiğime göre bence bir sorun yok. En azından benim kendi kullanımımda. üç günlük kullanım sonucunda böyle bir inceleme oldu. Bence gayet güzel bir video oldu. Yorumlarınızı yorumlarda bekliyorum. Ben bu cihazdan memnunum. En kuvvetli alma sebebim olan arka ana kamerasından çok memnunum. Bu videoyu da zaten Snapdragon S yirmi F ile çekiyorum. Şurada bir solda softbox var. Şurada da ampul yanıyor. Hani odanın ışığı iyi diye iyi sayılabilecek bir seviyede. Burada görüntü kalitesine siz karar verirsiniz. Ben çok memnunum. Ama altını çizmem gereken iki nokta varsa bunlardan birincisi ön kamera performansı çok iyi değil. Mesela kullanıcıyı dramatik şekilde üzebilecek noktalardan birisi düşük ışıkta. Bir de cihaz ısınmıyor değil. Isınıyor. Performansı düşmüyor. Çünkü çok inanılmaz bir ısınmıyor algısı oluştu ama bu havada ısınmayan bir cihaz yok. Eğer hani Elinizde bir sıcaklık hissetmek istemiyorsanız, ısınmayan bir cihaz bulursanız buyurun onu alın. Şahsen ben bu cihazın hani kasasında ısı hissetmekten hiç rahatsızlık duymadım. Normal karşılıyorum çünkü bu cihazın böyle bir cihaz olduğunu, bu kalibredeki cihazların ısısının böyle olduğunu biliyorum. Ama siz çok ciddi beklentilerle gelirseniz mutsuz olursunuz. Bir de işte bu parlaklık kısmı mevzusu beni rahatsız etmedi ama sizi rahatsız etme etmeyeceği hakkında bir şey yok. Ben şahsen güneşe çıkmaktan nefret eden bir insanım. Hani çok sıcak hava. Kalkıp da telefonla dışarı çıkıp güneş altında telefonla uğraşmam. Bir tane gölge bulurum, gölde de çalışırım. Gölgede bakarım telefona. Ama siz arazide çok çalışıyorsunuzdur. Bu parlaklık kısmı sorunu size bir sıkıntı çıkarabilir. Bu yüzden bu konuyu dikkate almanızı ben size tavsiye ederim. kırk dakika oldu. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.